Ben amcamın oğlu beni e, deri git ki köfte al dedi. Ben de gittim ücreti verdim çıktım bir baktım tekel ortalıkta yoktu. Ben tekeli bıraktım saniye bir 2 3 saniye geçmeden karşıdan adam geliyor tekel alıyor dönüyor. Böyle gidiyor artık nereye gidiyorsa tekelle çalınıyor işte. Benim babamın kaç sene tekelle emekli ya hep gecenin üçünde kahvede de hale gidip geliyordu ya ben. O tekel Allah bilir şimdi babam emekli değil bir şey değil. zardor zaten para kazanıyor babam halden biz ne yapacağız şimdi ya. Durumumuz yok. Onunla mı? He ya her gün gecenin içinde kalkıyor gidiyor hale ya. Böyle bir olur mu ya? Geliyorlar burada tekelimiz çalıyorlar ya. Ayıp dur ya. Bilmiyorum abi artık karaktersiz olur karaktersiz. Tekeli çalışsa biz ne diye kalktık. Ayıp gün altı ya. Üç kuruş para kazanıyor babam halde geliyor onu da göz koyula. Ayıp gün altı ya karaktersizlere ara valla. Üç beş kuruş esrar parası almak değil mi o tekeli çalışsınız? Bizi mi buluyorsunuz siz ya. Garibanları buluyorsun. Zenginlere bir şey olmuyor. Gelir garibanları oluyor her şeyi. Çalan şahıs buraya gelmesi, ona o tekel buraya gelecek. O babam, babamın, babamın emekli şeyiydi işte. Her gün gecenin içinde kalkıyordu yeter ya. Güvenlik kamerası elimde. Bir yere kaçamazsın. Gel gel. 3-5 kuruk kazanmak için esnada uyuşturucuya verirsin para al. Gel gel. Gel. Katıldan geliyordu. Artık Nafisa döndüğün gibi artık böyle gitti Onla